Acıların çocuğuyum, ben acılar çocuğuyum.
Allah geber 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 lan geber. Geber.
Nerede kalmıştık? Heh, dediğim gibi üç yüz doksan beş M'e anlaştık. Artı yedi trial kolluk pazar seli şu anda dört yüz yetmiş beş M. Arkadaş bunu bana verdi. Ee, seksen M bir makasla aldık biz bu itemi. Şu aralar pazar çok durgun. Makası yüksek tutmaya çalışıyorum. Ee, beni de birazcık anlarsınız inşallah. Şimdi beyler, e, demin bir tane item almıştık trial artı yedi biliyorsunuz. Gördünüz zaten. Ee, bir kullanıcıya otuz M karla dört yüz yirmi beş M'den veriyoruz. üç yüz doksan beşe almıştık. Ee, bildiğiniz gibi otuz M bir karımız oldu kısa zamanda. Ee, daha fazla da kar edebilirdim o itemden ama kullanıcı olduğunu gördüğüm için, e, uzatmak istemedim. Arkadaş güle güle kullansın. E, biz de serimize kaldığımız yerden devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane artı altı trial alacağız. yüz otuz iki M'den anlaştık. Demin artı yedisini hızlıca satmıştık. Artı altısı için de umarım benzer bir şey yaşarız. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Ee, bu arada F B adlı arkadaş da sürekli bizden item alıyor, item veriyor. Ona da buradan selam olsun diyelim. Şimdi dostlar bir item daha alıyoruz. Gene artı altı trial. iki yüz altmış M'den anlaştık. Bunun da pazar seli üç yüz üç yüz beş M arası. Yani iyi bir fiyattan alıyorum arkadaştan. yirmi yirmi beş M, on beş M o civar bir kar bırakacak bize eğer istediğimiz fiyatlardan satarsak. dört yüz seksen beş M'den. E, parçaları tek tek, e, söylemeye gerek yok. Ortalama hepsi, e, biz hesaplarken yüz on beş ile yüz yirmi yedi yüz yirmi sekiz arasında anlaştık. Bu şekilde gördüğünüz gibi parçalar. E, ben bunların, e, tek tek ne kadar para olduğunu not aldım. E, ona göre de satarken de söyleyeceğim size zaten ne kadar kar ettiğimi. O şekilde hallederiz. Günaydın dostlar. Gene elit item pazarından kurtulamıyoruz. Çok güzel bir itemi çok iyi bir fiyattan aldık.
Bundan sonrasını bir daha seslendiriyorum. Çünkü bunun sebebi fiyatını e, göstermek istemiyorum. Şimdilik e, benim videolarıma bakıp pazarcılar ona göre fiyat veriyorlar ya da e, benim aldığım fiyatın altına doğru kırabiliyorlar elit itemde. Aldığınız fiyatı göstermenin size pek bir yararı olmuyor. Ama e, iyi bir fiyata aldık. E, şu an için satamadık itemi. Satamadığım için zaten böyle fiyatını gizliyorum. E, sattığım zaman güzel bir kar elde ettiğimizde ben size ne kadar kar ettiğimizi açık bir şekilde söyleyeceğim. Aldığım fiyatı da, sattığım fiyatı da. E, böyle itemler maalesef zorluyor birazcık ama almasan da olmuyor yaz ayında. E, oyun içi dört G B verdim bu arada videoda gördüğünüz gibi ekstradan. Yani birazcık CoinEx'ten T L verdim. E, birazcık oyun içi G B verdim. Evet arkadaşlar, Metin abi yine bize güzel bir şey basmış. Artı altı trial verecek bize bot bildiğim kadarıyla. Aynen. Bunu aldık, satarız. beş M on M içinden alırız. Kalanını Metin abiye veririz. Ee, yani yüz elli M falan en son hatırladığım kadarıyla yüz kırk, yüz otuz beş, hani o civarlarda satar. beş on M'imizi alır, Metin abiye veririz. Int bonuslu üç adet int, e, full plate almıştık geçen gün. E, şimdi onları satacağız arkadaşa. elli altıdan yüz on sekiz hepsine tanesinden on M kar etmiş olacağız böylelikle. yüz altmış sekiz daha bir saniye, tabii yüz altmış sekiz oluyor, yanlış söyledim. yüz altmış sekiz M para vermiş oldu. E, böylelikle tanesinden on M kar ettik ve, e, totalde otuz M bir karımız olmuş oldu. Şimdi arkadaşlar ruhsatlı tabancadan dört parça daha item alacağız yüz elli dokuz M'den. E, Rogue F P'ler falan var. Onları alıyoruz. Arkadaş şu an oyunu bırakıyor. Bu itemleri de biz aldık. E, şöyle size sayayım fiyatlarını. otuz sekiz M'den, e, bu m, şeli aldık. Kaç aldık? Şuna bir bakmam <laughs> lazım şuradan. Teşekkür etmiş. Heh, şöyle otuz üç M kolluk, e, kırk M pats diyelim, e, kırk sekiz M de ayaklık. Böyle aldık bunların hepsini. Yani ortalama buradan toplamda on M falan bir karımız olur diye düşünüyorum. E, hepsinden tabii on M karımız olur. Öyle çok büyük, e, buysel makasları yoktu. Ve de zaten hani çok yakın birbirine satışlar. P'yi de düşersek bunların hepsi on M bırakırsa dördü birden, hani büyük bir kar burası için. Ben şimdi bunu sel pazarıma vereyim. E, ondan sonra bakacağız artık. Sattığımızda gösteririm ekstra.
Tabancanın bir dört parça yedi çitini daha varmış. Onları da alacağız şimdi. otuz dokuz M'den. Bunlar çok önemli değil. Toplamda ettiğim kârı videoda söylerim. Hangisini hangi parçadan aldığımın çok bir önemi yok. Ortalama beş M ile on bir M arası parçalar tuttu. Toplamı otuz dokuz M'e geldi. O yüzden onları en son sattığımda size söylerim toplam kârı. Ama bunlardan da üç M, üç buçuk M falan fee çıkınca gelecek olan para tahmini. Şimdi arkadaşlar iki aydır neredeyse bende olan bir itemi an itibariyle satıyoruz. Hem de çok güzel bir karla on G B'ye aldığımız, e, Trial Pets on üç G B'den gidiyor. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Çok temiz bir kar bu arada. üç G B karı kar hanemize yazalım. Arkadaş da güle güle kullansın. Gördüğünüz gibi sekiz simit ambarı artı altı lupusuyla güzel bir çar dizmiş arkadaş. sekiz trialle de bu seti tamamlamış oldu. Şimdi beyler, e, bir upgrade yapacağız ama bu upgrade bana ait değil, Metin abiye ait. İki tane artı yedi İ B basmış, bir tane de taştan gemden artı sıfır Eagle'ye çıkarmış. Bunu ben artı üç yaptım videoda zaman kaybetmemek için. Metin abi için bir upgrade yapacağız ama, e, upgrade scroll'u almayı unutmuşum. Bu kısmı keserim. Kaldığımız yerden upgrade scroll'lu halde devam ederiz. İnşallah en zoru artı dört. Artı dörde yanmazsa beşte çok sıkıntı yok bence. Şimdi önden bir sekiz yaktık. Evet. Bir tane daha yakıyorum artı dörde. Aşağıya gerçi kapatmaya gerek yok. Şimdi bunu dörde koyalım. Bir tane preview çakalım. Artı dörde yanarsa yanar yani. <laughs> En kötüsü, en zoru artı dört bu tarz itemlerde özellikle. Hadi inşallah geçmiş olsun. Artı dört güzel. Şimdi bir tane yakmalı katalım. Şöyle. Preview yakmalığa da preview <laughs> çakacağım bu sefer. Hadi ya, Metin abinin yüzünü güldürelim gece gece. Şöyle nereye koyalım bu sefer? beşe deniyoruz. Artı beş olsun. Düz mantık. Gelecek misin? Ha? Ne diyorsun? Bir kere daha preview çakalım.
Şimdi üç, iki, bir kapadım gözlerimi. Ver artı beşi Trina ile artı altı deneyelim. Artı beş de geldi beyler. Güzel. Şimdi son olarak bir yakmalık daha yakıyoruz. Trina ile birlikte artı altıya gönderiyoruz. Geçerse güzel bir kar veriyor. Trina gerçi karın bir kısmını götürüyor ama Metin abi de konuştuk. Trina ile artı altı denemek istedi. O yüzden öyle deneyeceğiz. Düz mantığımıza devam edeceğim bu arada. altıya koyacağım busu. beş, altıya buz, yediye Trina. Bir iki kere de preview'i çakalım. bir, iki, bir tane daha çakalım. Ne olur ne olmaz. Ya çok yüksek bir ihtimal Trina ile geçmesi ama cenabetlik bu ya. Yanarsa yanar. Ama inşallah yanmaz deyip bastık. Yanmamış ol be. Çok güzel. Artı altı Eagle Eye'miz var. Metin abinin yüzünü bu sefer güldürdük diyebiliriz. Az da olsa. Hani, e, harcadıklarından hariç bu upgrade'den bir G B falan, bir yüz otuz M falan bir kârı olmuş oldu Metin abinin. Artı sıfırdan gemden çıkardığını sattığının haricinde yaptığımız upgrade'den yüz otuz M falan, e, bir kar etti. Bereket versin diyelim. Güzel bir upgrade'ti. Şimdi arkadaşlar upgrade tamamlandı. Artı altı Eagle Ace'ini veriyorum Metin abiye. Bir de ekstradan onun, e, bir triyeli vardı bende. Onu yüz M'e sattım. beş M'i benim. doksan beş M'i Metin abinin de. Bu şekilde Metin abiye parasını da veriyorum. Böylelikle Metin abinin iki tane İ B'si kaldı bende. Ben onları satınca parasını Metin abiye vereceğim. Alacak verecek bir emanet item kalmamış oldu bu iki İ B haricinde. Şimdi arkadaşlar altı adet Kekuri Ring alacağız. beş yüz otuz M para veriyoruz buraya. beş tane artı üç Kekuri alacağız. Arkadaş farmı bırakıyormuş. Konuştuk. Bir tane de artı iki verecek. Burası komple beş yüz otuz M olmuş oldu. Bizim de altı adet Kekuri ringimiz olmuş oldu. Bir iteme bu kadar çok girmek, e, çok da mantıklı değil ama Kekuri artı üç bir farmer illa alacaktır diye düşünüyorum. Bakalım kar getirir inşallah. Bir de, e, yedi G B'den bir tane İ B alıyorum. Yine aynı arkadaştan. Poison basılı artı sekiz no rep. yedi yüz otuz beş pazarda ben, e, yediden aldım. Birazcık pahalıdan aldım belki ama, e, çok biriktiği için yedi G B'ye düştü. İleride belki otuz kırk M bırakabilir piyasadan azalması durumunda.
Şimdi dört parça F P alıyoruz bir de ekstradan. yüz altmış beş M burası da. Hesapladım, aldım burayı. İnşallah kar ederiz bu kadar itemden. Çok fazla item toplamış oldum. Rogue Farmer itemi şu an doğru mu yaptım bilmiyorum. Bir muallak içerisindeyim. İnşallah çok kaçmaz satarken. Öğleden sonra aldığımız İ B yani hemen hemen beş saat sonra falan on beş M karla veriyorum. Hiç bekletmeyeceğim beyler. Yani çünkü bu düşebilir, yükselebilir. sekiz Iron Bow'da hiç böyle şeyim yok, güvenim yok item olarak. on beş M, on beş M'dir. Bereket versin diyelim. Arkadaş da herhalde upgrade'ine ekledi. İnşallah geçirir diyelim. Sonra bir tane dokuz Iron Bow girer. Evet arkadaşlar, yine bir, e, toptan item alımı üzerindeyiz. altı yüz on M bir para vereceğiz. iki yüz doksan M'e takıyı, e, bu şeyi, e, belti, Iron Bow'lar var bir de dört tane. Burası toplam altı yüz on M. Gördüğünüz gibi dört tane Iron Bow, elli altı M'den Iron Bow'ları aldık. iki yüz doksan'dan Dex küpeyi aldık. E, yüz M'den de, e, bu Dex takıyı aldık artı iki. Burası toplam altı yüz on M tuttu. Şimdi arkadaşlar öteki trade'de beş M eksik vermişiz. O yüzden buraya üç yüz yirmi altı değil üç yüz otuz bir M vereceğiz. Burası üç yüz yirmi altı M. Yani burayı totalde üç yüz yirmi altı M almış olduk. Şimdi dostlar, e, bildiğiniz gibi iki tane benim trialim vardı. Bir de ekstradan Metin abiden aldığım vardı. Metin abiden aldığım satıldı. Oradan bir beş M'imiz var. E, bir de ekstradan trialim benim kendi trial pets'ten, e, üç M'im var. sekiz M. E, yirmi M'de Pauldron'dan geldi. yirmi sekiz M. E, kaydını alamadım ama benim aldığım yedi çitinler vardı. Onları da sattık. E, dört tanesi yedi M bıraktı. Onları da birleştirirsek, e, toplamda buradan otuz beş M bir karım var. Şimdi dostlar, aldığımız ufak itemlerin birçoğu satıldı. E, satılan itemler arasında otuz M'e aldığımız Kekuri'yi elli M'e sattık. Hatta elli buçuğa sattık. Bir sürü parça, e, full plate sattık. E, birçoğunu burada görüyorsunuz. Toplamda altmış M kar ettik Kekuri dahil. E, F P'lerden kırk M kar ettik. E, Kekuri'den de yirmi M kar ettik diyelim. E, burada totalde altmış M kar olmuş oldu ki daha hala satacağım İ B'ler, F P'ler, hatta artı üç Kekuri'ler var. Artı üç Kekuri'lerden henüz bir Ee, beş tane var bildiğiniz gibi. Çoğunu satamadım. Satacağım zaman onların da karını eklerim. Ama artı ikisi çok kar ettirdi. Artı üçü o kadar kar ettirmeyecek. Size öyle söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, Metin abi yine bize bir şeyler basmış. Shard ve Weapon Breaker demişti. Bir tane yedi Weapon Breaker basmış. Bir tane yedi Shard. Bir tane yedi Shard daha var. Burada üç adet item var. Metin abi gene, e, upgrade yapmış. Bu arada Enion Bow almış eline gibi duruyor. Ya da artı yedi mi bastı quest'e, ona sorarım ekstradan.
Your voice echoes in my mind.
Neyse ben bunları satayım. E, şimdi Metin abinin elindeki shard'ı bir Weapon Breaker oldu. E, bunları satar. Cüzi bir miktarda bir pay alırız sattıktan sonra. Şimdi dostlar bayağıdır bizde duran bir int takı vardı.
Your voice echoes in my mind.
Artı iki belt. Onu satacağız. yüz beşe almıştık. Yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi elimizden gidiyor yüz yirmi beş M'den. Arkadaş güle güle kullansın. Biz de karımıza bakalım.
Your voice echoes in my mind.
Bu arada dostlar, ee, fiyatı düşürmek adına bir adet, ee, belt alacağım. Arkadaş kabul ederse doksan M'den Dex on dört bir tane belt alıyorum.
Your voice echoes in my mind.
Öncekini yüz M'den almıştım. Böylelikle tanesi doksan beş M'e düşmüş oldu. Elimde iki tane var. E, doksan beş M maliyette, yani birazcık daha düşerse, bir tane daha gelirse elime bu şekilde üçünü birleştirir artı üç yaparım, öyle satmaya çalışırım.
Your voice echoes in my mind.
Ya da bu şekilde satabilirsem satacağım. E, yüz M'e koyması arkadaşın kötü oldu. O yüzden almak durumunda kaldım bu itemi. Neyse devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi Kekurilerin tekinden kurtuluyoruz beş M karla.
Your voice echoes in my mind.
yüz M almıştık biz bunu. yüz beş M'e veriyoruz, kurtuluyoruz, gidiyor. Ee, üçüne beşine bakmayacağım Kekurilerin çünkü çok aldım. beş M'de kar olsa kardır. Ee, bir de toplamda altı M'de gördüğünüz gibi Iron Bow'lardan kar ettik. Her biri ikişer M bıraktı. Buranın toplam karı on beş M olmuş oldu. Ee, bununla birlikte. Yok on beş olmadı, on bir oldu. on beş <laughs> nereden çıktı? <laughs> Neyse işte beyler, bu şekilde on bir M'de buradan yazalım.
Şimdi dostlar, e, Kekurilerin iki tanesini daha satacağım. Arkadaşa veriyoruz. iki yüz ondan anlaştık. İki tane Kekuri yüz maliyetimiz, yüz beş tanesinden, e, satıyoruz. Yani on M bir kar var burada. Arkadaş parasını verirse. Elimde son olarak iki adet Kekuri kaldı. Onlardan da kurtulursam, e, çok güzel olacak. Artı iki Kekuri'den yirmi M kar ettim belki ama yani gördüğünüz gibi beş M karla zor satıyordum artı üçleri. Orada aldığım fiyat o yüzden makula, makule, <laughs> makula dilim dönerse şayet dönmüş olacak. Neyse, hayırlısıyla şunları da satalım. Ee, inşallah güzel paralardan, e, devam ederiz. Bu arada demin bahsetmeden görmemiştim. Bir de şey var şurada. Vandal Otoba'ya bir tane sekiz kafalık satmıştık. Oradan da bir beş M gelmiş gördüğüm kadarıyla. kırk yedi buçuk mı? kırk sekiz almıştım. Hadi kırk yedi buçuk sayalım burayı. beş M de buradan var. on beş M bir kar oldu. Ee, şu onu da şimdi fark ettim. Satmışız bir tane P M'si. Selam YouTube, tekrardan bir upgrade videosuyla birlikte birlikteyiz. Bugün güzel şeyler basmayı deneyeceğiz Metin abinin itemlerle. Metin abi gene beni upgrade'e yolladı. Önden wood'ları yakıyorum. Önce Fenrir'i artı iki rebe deneyeceğiz. Geçmezse hemen ardından Eagle Eye'yi artı yediye yollayacağız. Öyle bir niyetimiz var. Şurada arada bir tane de artı yedi M D var. Eğer sekize geçerse diye. Wood'larımızı beklendiği gibi yakıyoruz. Wood'larımız gitti. Şuraya bir tane artı yedi M D'yi koyduk. M D geçerse güzel olur mu? Olmaz. Ya olur aslında. Havadan yüz seksen yüz doksan M gelmiş olur. M D'yi gönderdik. Çok küçük ihtimal tabii Boost'a tekte sekiz gelmesi. Fenrir'e geldik şimdi. sekize Karibis, altıya her zamanki gibi aynı şekilde gelirse iyi olur. yüz yetmiş sekiz A P oluyor. Bayağı da A P'si artıyor. üç artıyormuş ilkte. yüz yetmiş sekiz A P güzel. Hem de item birazcık değerlenmiş olur. İnşallah gelir diyelim. Ee, Metin abinin de yüzünü güldürmüş oluruz böylece. üç, iki, bir. Gönderdik. Geçmiştir umarım. Geçti. Çok güzel. Fenrir artı iki reb oldu. Ee, bir üç tane daha bu staff alıp e, Eagle'ı artı yediye deneyebilirim. Bu yüz yetmiş sekiz A P'de yetmiş iki stat şeklinde güzel bir iteme dönüştü. Belki bunu Metin abiyle konuşup artı üç rebe deneyebiliriz. Şimdi ben bir durayım. Metin abiye bir sorayım. Ondan sonra devam edeyim.
Tekrardan aynı yerdeyiz. Metin abiyle konuştum. E, Fenrir'i artı üç rep'e gönderiyoruz. İnşallah geçecek. Wood'ları gene önden yakıyoruz. Bu sefer dört tane wood staff aldım. Bu Fenrir artı üç rep olursa ben bunu Metin abiden alacağım. Önce, öncelikle satmaya çalışacağız tabii. Eğer satamazsa ben bu artı üç rep Fenrir'le oynayacağım. Öyle konuştuk. Yani Metin abi ben bunu üçe yakayım. üçe yakayım dedim pardon. <laughs> üçe geçireyim. Eğer geçerse en kötü ben senden bunu alırım dedim. Artı üç rep'te de güzel bir silah olacağına inanıyorum ben bunun. Gene sekize altı yapıyoruz. Aynı şekilde. Bir iki preview atmakta fayda var. Önden yeterince item yaktık. yüz seksen bir A P cidden çok güzel oluyor artı üç rep'te. Yani isterim ki böyle bir silah, yani dokuz Glaive'den vazgeçebilirim eğer bu geçerse. Hadi inşallah diyoruz. üç, iki, bir, sıfır. Eğer bu artı üç rep olursa çok güzel olacak. Hadi be, yandı. Şimdi hemen arkasından gene aynı şekilde Eagle'yi artı yediye gönderiyoruz. Bunun yanması çok kötü oldu. Geçseydi kullanırdım. Gayet de güzel bir silah olurdu. Gönderiyorum Trina ile birlikte Eagle'yi artı yediye geçerse en azından e, Fenrir'in zararını çıkarır ve ekstradan kar da ettirir bu arada. Bunu da gönderiyorum hemen. Bir kere daha preview atacağım. Ne olur ne olmaz. Bu önemli çünkü. Bu geçerse dört G B olacak, yedi buçuk G B. O yüzden bu önemli cidden. Gönderdim. Hadi bu geçsin bari. Bu geçerse hiçbir şey kalmıyor geriye ve geçti. En azından Eagle'yi artı yediye bastık. yüz yirmi bir A P'si var. Ee, zarar yok diyebiliriz burada. Şimdi Metin abiye bovunu vereceğiz. Artı yedi bovu kullanacak. O da geçmesini çok istiyordu bu arada. Ee, Fenrir'in zararını çıkarmış oldu bu artı yedi Eagle E'ye. Metin abi de taksın eline. Şimdi Metin abiden e, yedi M S alacağız. Metin abi yedi M S basmış. Deminki yaptığımız upgrade'den sonra Metin abi de bir otuz sekiz M e, alacağım var Metin abiden harcadıklarım için. E, o otuz sekiz M'i kısacağım ve M S'yi sattığımda ne kadara satarsam satayım kendime diğer o İ B'ler, şartlar artı bir de bu M S için on beş ya da yirmi M videoya kar ekleyeceğim. O da aklınızda olsun.
Şimdi dostlar, e, güzel bir item alıyoruz. Yani güzel item bence. dokuz yüz elli M'den anlaştık. Bir on M daha vereceğim satarsam arkadaşa. Artı sekiz rep bir tane glaive alıyoruz. Gayet güzel bir anlaşma bence. E, bu item, e, on iki on iki buçuk G B'ye kadar koyarım. on elli, on altmış, on yetmiş o civarda gitmesini umuyorum. Ee, sekiz rep glaive, e, poison'u zaten dört fazla. Atağı da neredeyse artı sekiz Raptor'la aynı. Çok temiz bir item. Hatta ben bunu oyuna başlarken bile kullanabilirim. Gayet yeterli geliyor bana şu an şu şekilde ata. Şimdi arkadaşlar deminki, e, Glaive'i aldığım arkadaşa bir güzellik yapıyoruz. Ona bir silah bulduk. Karsız bir şekilde ona vereceğim. E, beş G B'ye aldım. beş G B'ye geri vereceğim o arkadaşa. Böylelikle, e, yani buradan bir karım zararım yok. Sadece hayır işin diyelim buna. Şimdi Metin abiden gene birkaç item alacağız. Arada kaydını almayı unuttuklarım da var. Metin abinin neredeyse bu, e, Iron Impact'le birlikte on bir on iki parça ürününü almış olacağız. Ee, yani on iki ürün için kırk M elli M arası bir para kesmiş olacağım Metin abiden. Totalde çünkü bayağı itemini sattım. Onun haricinde yani alıp alıp satıyorum Metin abiden. Metin abi parayı değerlendiriyor sürekli. Ee, onu da bir sonraki videoda eklerim kar olarak. Yine bir artı yedi Iron Impact'ini aldık Metin abi. otuz dördüncü videonun sonuna geldik. Ee, yirmi M K kurilerden geldi son olarak. iki M artı bir rep İ B'den geldi benim o dört tane aldığımdan. Ee, Metin abinin toplamda on iki parça itemi var bende. üç parçası satılmadı. dokuz parçası satıldı. Hepsi için on iki parça için otuz sekiz M bir kar ekliyorum kendi haneme. Hesaplayıp Metin abiye parasını vereceğim. Ee, otuz sekiz oradan, yirmi iki de oradan, altmış M son olarak kar olarak ekliyoruz. Ee, yani birazcık geciktim. Ee, o arada neler koptu neler arkadaşlar. Villalar mı, köşkler mi, kost evleri mi, Agartha'da neler neler dönmüş de haberimiz yokmuş. Ee, onları da banladılar falan fişman derken, e, ben içimden <laughs> gelmedi ne yalan söyleyeyim video yüklemek. Birazcık yaz sakinliği, birazcık artık başka oyun oynamaya başladım. Şöyle başka oyun oynamaya başladım. Pazarla o kadar ilgilenmiyorum. Arka plandan arkadaşlarla oyunlar oynuyoruz. Öyle zamanımı geçiriyorum. Birazcık benim, e, başka oyunlar oynamam, birazcık da bu Knight'te dönen muhabbetler, birazcık da yaz sakinliği derken video biraz gecikti. Ben de farkındayım.
Ama inanın yani <laughs> öyle şeyler döndü ki bu süre zarfı içerisinde. Yani içimden de gelmedi şu videoyu editlemek, ne yalan söyleyeyim, neler neler dönmüş. Ee, neyse. Ee, yani durum bu şekilde. E, video için yazan arkadaşlara da teşekkür ediyorum. <laughs> Nerede kaldı gibisinden. Ee, bana gün içerisinde belli P M'ler geliyor, severek takip ediyoruz diye de onlara da tek tek selam olsun diyorum. otuz dördüncü video burada sonuçlandı. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.